Barolarımızla birlikte defalarca açıklamalar yaptık. Uluslararası hukuk örgütlerini, uluslararası tüm aktörleri gecikmeksizin harekete geçmeye davet ettik. Aynı zamanda Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne yaptığımız başvuru ile ivedi olarak yürütülen soruşturma neticesinde tutuklama kararlarının uygulanmasını, tedbir kararlarının uygulanmasını ve bu soykırım suçuna vücut verenlerin gecikmeksizin cezai anlamda da bir yaptırıma tabi tutulmasını talep etmiştik. Ancak maalesef ki bugüne kadar uluslararası aktörlerin harekete geçmekteki yetersizliği, maalesef ki kafalarını kuma gömmeleri birkaç gün önce yaşadığımız Refah saldırısını da yanında getirmiştir. İsrail yaptığı tecrit suçlarına, yaptığı savaş suçlarının yanına ilk günden itibaren söylediğimiz ve özel bir kastı gerektiren soykırım kastının bulunduğunu da Refah'taki saldırıyla ortaya koymuştur. Tecritten, savaştan kaçan insanların evlerini, çocuklarını, akrabalarını kaybetmiş ve yaşamak için, yaşama tutunmak için çadırlarda kalan insanların üzerine bombalar yağdırmış, yüzlerce savunmasız masum sivili katletmiştir. Bu artık İsrail'in yürüttüğü konunun sadece insanlığa karşı suç değil, sadece savaş suçu değil, açıkça soykırım suçunun özel kastını taşıdığını da ortaya koymaktadır. Bugün 81 Baromuzun başkanı bu yaşananlara tepkisini bir kez de burada siyah bir çelenk bırakarak ortaya koymak istemişlerdir. Buna ilişkin olarak burada bulunan baro başkanlarımız adına Sakarya Barosu Başkanımız İlknur Başkanım birazdan sizlere barolarımızın açıklamasını okuyacak. Ben son olarak şunu ifade etmek isterim. Nerede yaşadığımızın hiçbir önemi yok. Orta Doğu olabilir, Avrupa olabilir, Amerika olabilir. İnsan olan herkesin karşı çıkması gereken bir insanlığa karşı suçla karşı karşıyayız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Bu dünyada insan olarak yaşayan herkesin, azıcık vicdanı olan herkesin bu soykırıma, bu katliama acil olarak karşı çıkması ve bunu durdurması gerekmektedir. Biz de hukuk örgütleri olarak yaşanan sürecin sadece durdurulması değil, kişilerin yaptıklarının da yanına kar kalmaması bakımından bundan sonraki yasal süreci de sonuna kadar takip etmek sorumluluğu olan hukuk örgütleriyiz. Bunu da yapacağımızın kamuoyu önüne tekrar sözünü veriyoruz ve tekrar sözü Sakarya Barosu Başkanımıza bırakıyorum. Teşekkür ediyorum efendim.